İstanbul Gelişim Üniversitesi İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kenan Aydın. İstanbul Gelişim Üniversitesi 2011 yılında kuruldu ve hızlı bir büyüme ve gelişme göstermiştir. 2011-2012 eğitim öğretim yılında 5 lisans programıyla faaliyetine başlayan İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi de benzer şekilde hızlı bir büyüme ve gelişme göstermiştir. Şöyle ki halen 25 aktif bölümüyle faaliyet göstermektedir. 2023-2024 eğitim öğretim yılından itibaren de Alman Dili ve Edebiyatı ile Arap Dili ve Edebiyatı bölümleriyle birlikte 27 aktif bölüm olarak faaliyete devam edeceğiz. İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi sürekli gelişmeyi önceleyen, bilimsel bilgi üreterek bilimsel gelişmeye katkı sunan, ulusal ve uluslararası projeler üreten, paydaşlarıyla uzun vadeli, sürdürülebilir ilişkiler kuran bir vizyona sahip. Bu vizyon doğrultusunda öncelikle fakültemiz Avrupa üniversitelerinin değerlendirildiği AKAS Değerlendirme Kurumu tarafından değerlendirilmiş ve 25 bölümümüz akredite olmuştur. Bu vakıf üniversiteleri arasında bizi birinci konuma getirmiştir. Tabii akreditasyonun bir taraftan eğitimin kalitesini belirleme anlamı var. Diğer taraftan da mezun olan öğrencilerimizin alacağı diplomaların dünya ölçeğinde geçerliliğine katkı sunma özelliği var. Diğer taraftan biz hem öğretim üyelerinin hem öğrencilerimizin birlikte gelişimini arzulamaktayız. Öğretim üyelerimizin son yıllarda çok önemli yayın performansı gösterdiklerini görüyoruz. Son olarak Stanford Üniversitesi'nin yürütücülüğünde yapılan bir değerlendirmede makale ve inovasyon açısından dünyada etkili bilim insanları arasına İstanbul Gelişim Üniversitesi'nden 4 bilim insanı girmiştir. Bunlardan bir tanesi üniversitemizin rektörü Profesör Doktor Bahri Şahin. 2 tane öğretim üyesi de İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesindedir. Biz onlarla gurur duyuyoruz. Bu bağlamda bilimsel çalışmaları, özellikle de nitelikli makale yayınlarını üniversitemiz maddi olarak da desteklemektedir.
Diğer taraftan üniversiteleri belirli kriterlere göre değerlendiren ŞİMAK University Ranking 2023 ve 24 sıralamasında İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi ve üniversitemiz belli alanlarda dikkat çekmiştir. Şimdi bu bağlamda biz öğretim üyelerimizi de destekliyoruz. Onların hem bu yayın performanslarını hem de kendilerini geliştirmeleri için onlara fırsat tanıyoruz. Öğrencilerimiz için de benzer şeyleri yapıyoruz. Bir defa şunu söylüyoruz. Diyoruz ki üniversite eğitimi çok önemli. Burada bilgi yanında beceri ve yeteneklerin de geliştirilmesi gerekir diyoruz. Bu beceri ve yetenekler öğrencilerimizin, mezunlarımızın iş hayatında karşılaşacağı sorunlara çözüm bulmalarında yardımcı olacaktır. Eğer sadece bilgi olursa bu yeterli olmayacaktır. Diğer taraftan zaten sadece üniversitede aldığımız bilgilerle, birikimlerle hayatımızı devam ettiremeyiz. Ömrümüzün sonuna kadar bu bilgilerle gidemeyiz. O nedenle sürekli gelişim içerisinde olma alışkanlığı kazanmalıyız ve bunu burada öğrencilerimize kazandırmaya çalışıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Bir defa şunu yapıyoruz. Her öğrencinin kişiliği, yeteneği, kapasitesi, gelecekle ilgili hayalleri, çalışmak istediği alan birbirinden farklıdır. Bu nedenle öğrencilerimizi üniversitemizin kariyer merkezine yönlendiriyoruz. Kariyer merkezinde kişiye özgü bir kariyer planı hazırlanmasını arzu ediyoruz. İlk defa bununla işe başlıyoruz. Bunun dışında az önce söylediğimiz gibi sadece üniversitede verilen eğitimin dışında kişisel gelişimlerini de sağlamak üzere bazı çabalar gösteriyoruz. Nedir? Örneğin paydaşlarımız var. Bu paydaşlarımızı üniversiteye davet ediyoruz. Onların bilgi, birikim ve deneyimlerini öğrencilerimizle paylaşmalarını arzu ediyoruz ve bu etkinliklere de öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Diğer taraftan fakültemizde halen 33 tane dış paydaşımız var. Bu paydaşlar sayesinde öğrencilerimiz o paydaşlarımızın kurumlarına giderek orada staj imkanına kavuşuyorlar. Ayrıca da o paydaşlarımız fakültemize gelerek birikimlerini bizlerle değerlendiriyorlar. Tabii Eğitim sürecinde öğrencilerimize sunduğumuz başka olanaklar da var. Bunlardan bir tanesi birçok üniversitede olmayan ve bizim fakültemizde sağlanan çift anadal ve yandal programları. Örneğin İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesinde eğitim gören öğrenciler üniversitenin, fakültenin değil, üniversitenin diğer bölümlerinde de çift anadal, yandal yapabilmekteler. Bunu önemli bir avantaj olarak görüyoruz. Diğer taraftan öğrencilerimizin belli konularda kendilerini geliştirebilmeleri amacıyla sertifika programlarına yönlendiriyoruz. Ceplerine birer tane de, ikişer tane de sertifika koymalarını arzu ediyoruz. Yabancı dil öğrenmek isteyenlere gerek yurt içinde başarıyla kursu bitirirlerse parasını ödüyoruz. Yurt dışına giderse de gidiş geliş uçak paralarını ödüyoruz. Yine öğrencilerimiz içerisinde çok başarılı olanlara, ortalaması yüksek olanlara yüksek lisans ve doktora imkanı sağlıyoruz. Bunlar öğrencilerimizin gelişimi için özellikle üzerinde durduğumuz, vurguladığımız konular. Aday öğrencilere şunu söylemek isterim. Bir defa İktisadi İdari Sosyal Bilimler Fakültesi olarak bize teslim edilen öğrencileri en iyi şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Onların bilgi, beceri ve yeteneklerini geliştirmeye çalışıyoruz. Ve diyoruz ki bir taraftan size kaliteli bir eğitim vereceğiz ki bu AKAS tarafından akredite edilmiş bir fakültede bu eğitimi veriyoruz. İkincisi de alacağınız diplomalar dünyanın her tarafında geçerli olacak. Buraya gelirseniz şanslı olacaksınız. Daha ayağınızı atar atmaz belli alanlarda belli bir şansa sahip olacaksınız. O nedenle Gelişim Üniversitesi'ni tercih etmelerini öneriyorum.